İşletim sisteminde dosya tiplerini açmak için bazı varsayılan programlar vardır. Örneğin fotoğraf dosyalarını açmak için Windows fotoğraf görüntüleyicisi veya metin belgelerini açmak için not defteri kullanılır. Fakat kullanıcılar bunları birkaç sebepten dolayı değiştirmek isteyebilirler. Örneğin sisteme daha kullanışlı bir yazılım yüklemiş olabilirler veya daha sonradan yükledikleri bir program varsayılan programı değiştirmiştir. Dolayısıyla bunu eski haline dönüştürmek isteyebiliriz. Bunu yapmak için de sağ tıklayıp birlikte aç'a geldiğimizde burada o dosyayı açabileceğimiz programlar yer almaktadır. Örneğin Internet Explorer'ı seçelim. Görüldüğü gibi dosya Internet Explorer'da açıldı. Yalnız bu işlem sadece bir kereliktir. Yani bir daha aynı dosyayı açtığımızda Windows fotoğraf görüntüleyicisi açacaktır. Bunu kalıcı olarak değiştirmek istersek sağ tıklayıp birlikte aç, varsayılan programı seç. Buradan Internet Explorer ve bu tür dosyaları açmak için her zaman seçili programı kullan seçeneğine tık atıp tamama basmamız yeterli. Bundan sonra bu tür dosyalar bu şekilde açılacaktır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bizim yaptığımız bu iş dosya uzantısı bazında, yani JPEG dosyaları Internet Explorer'la açılmaya devam ederken PNG dosyaları yine Windows fotoğraf görüntüleyicisiyle açılacaktır. Bunu değiştirmemizin bir başka yolu ise denetim masasından varsayılan programlar, burada ikinci seçenek olan dosya türünü veya protokolü bir programla ilişkilendirin seçeneğine tıkladığımızda burada bilgisayarımızda yer alan tüm uzantılar belirmektedir. Örneğin JPEG'e gelelim. Görüldüğü gibi Internet Explorer yazıyor. Bunu değiştirmek için de onu seçip programı değiştire tıklamamız yeterli. Buradan da yine Windows fotoğraf görüntüleyicisini seçip tamama bastığımızda gördüğünüz gibi Windows fotoğraf görüntüleyicisiyle açılmaktadır. Ve son olarak da eğer dosyaya sağ tıkladığınızda birlikte aç yoksa Shift'e basıp sağ tıkladığınızda birlikte aç mutlaka yer almaktadır.